Sen iş gören.
Kemal dediler ona, dehayı fark ederek, çalışkan ve azimli bir subay yetişecek.
Yiğit ve gözü kara, yoktur hiçbir korkusu, salın gelsin üstüne şu küffar ordusu.
Çanakkale yokluktu, Çanakkale hiçlikti. Yurdumuzu kurtaran bu kahraman gençlikti. O korkusuz kumandan şahlandırdı erleri, kükredi aslan gibi cephedeki neferi.
Ölmeyi emretti paşa, bırakmadık vatanı. Tarih unutur mu hiç şehadete koşanı? Her yanı işgal altında olsa da Anadolu'mun, geldikleri gibi giderler diyen kimmiş bir sorun.
Nice imkansızlık sarmıştı dört bir yanı.
Ama umut doluyduk çünkü gördük atamı.
Samsun, Amasya, Sivas, dolaştı bütün yurdu. Mihenk taşı yapmıştı kahraman Erzurum'u.
Dağ taş selam durmuştu, istiklale koşanı, memleketi kurtarıp düşmanları kovanı.
Artık savaş bitmişti, yorgun düştü beden. Vatan için uğraştı, hiç durdurak bilmeden.
İşte Mustafa Kemal, tam sözünün eriydi. Değişecek olansa milletin kaderiydi.
Az zamanda çok büyük işler başarıldı. Yurdu, yurdun dört bir yanına medeniyet saçıldı.
Çalıştık, ürettik, kalkındık, yeniden dirildik. Onun verdiği güçle dünyalara bedeldik. Sayısız yenilgiye armağan etti bizi. Cumhuriyetin gençliği sahip bu emanete. Yürüdü sonsuzluğa tam Dolmabahçe'de. Türk milleti yastaydı. Ayrılık neden vardı?
Ankara bugün durgun,
İstanbul bugün kara. Bayrak dalgalanmıyor, güneş ışık saçmıyor. Çok özledik şehre Leyla, o işini. Sonsuza dek yakacağız özgürlük ateşini.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Atatürk diyor ki sizler